Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Auzu billahi minash Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Auzu billahi minash Ağzı bıllahı min al şeytanı rızam. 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 Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Ağzı bıllahı min al şeytanı rızam. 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 Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Auzu Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Auzu billahi minash shaytanir Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Auzu billahi Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Avzubile himine şey Tanir ac Avzubile himine şey Tanir accı Avzubile himine şey Tanir ac Avzubile himine şey Tanir accı Avzubile himine şey Tanir ac Avzubile himine şey Tanir ac. Auzu billahi minash shaytanir racim. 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 Auzu billahi minash shaytanir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم